Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Ben video dışında oynadığımda bakın Cezayir falan Avrupa'ya resmen yayılmıştım. Ukrayna isyan. Irak'ı aldım. Irak'ta çok fazla böyle e, üretim var. Şimdi bu bölümde Ukrayna'yı tekrar alacağız. Ee, hadi biraz gelişelim. Bas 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 basama. Şimdi tamam, kara gücünde yeneriz. Aynen, şu an fazla kara gücümüz. Sonra deniz. Ee, en az iki buçuk yap. Oo, denizci kalmamış resmen. Ben bayağı gelişeyim, sonra tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Şu an bayağı bayağı geliştim. Ve Ukrayna'yı alabilecek güçteyiz. F on altılarımız kalktı. Ee, yani F on altıların ben şey hareketini çok seviyorum. Ve bombayı bırakıp sağa ya da sola doğru böyle dönerek geliyorlar ya. O hareketi muhteşem ya. Şimdi hadi kara gücünde ezdik, kara gücünde. Tamam, kara gücünü bırakın. Uçağımızı hemen düşürelim. Yes. Ukrayna Türkiye'nin olacak. Ee, şimdi ben Ukrayna'ya en az bir dört beş yıldız yapmayı planlıyorum askerlerine. Çünkü adamlar yani sürekli isyan falan çıkartıyorlar. Zor. Şimdi Danimarka'ya, o biraz güçlüymüş Danimarka. Aslında alırız iki saniyede de. Moritanya buraya alırsam şu e, Cezayir ve Senegal bölgesini birleştiririm. Alacağım orayı ya. Bir buçuk tamam. En az iki. Tamam, ben en az hepsi üç mü yapmam gerekiyor? Eh, e, aynen hepsini F on altı iki, askerler iki buçuk, tamam, iki saniyede yaparız. Hiç videoyu dondurmaya bile gerek yok. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Bas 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 bas. Şunu düşürmezsem olmaz. Yes, tamam. Şimdi şuradan bas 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 bas. Yes. Tamam, kara gücü bu kadar yeterli. Şimdi şu F on altılarımızı, pilot kalmamış ülkede. Hemen şunları yap yap yap. Bakın bu arada saniyede kırk dokuz kazanıyoruz. Gördüğünüz mü yukarıda. Hemen tam ortada yukarıda. Bas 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 bas. Aa, iki saat basıyoruz. Tamam. Şunu hemen düşürelim. Ha, bu arada Yunanistan'ı da aldım bakın. Ee, Yunanistan isyan çıkarttı bir kere. Onu tekrar aldım.
Tamam. Şimdi gemi kaçtı? Gemiye iki basayım yeter. Alırız sonra. Gemi iki. Tak tak. Tak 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 tak. Bas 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 bas. Oh. Bunda elim yoruluyor ya. Bam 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 bam. Ee, abi Rusya bakın. T ülke burada. Ama şurada falan olması gerekmiyor mu? Şu tam bu bölgelerde olması gerekmiyor mu şeyin? Rusya'nın o işaretlerinin. Çünkü yani başkent bu bölgede değil mi? Niye T burada? Bakın iki saatte gidip geliyorum. Ee, bas. Bas. Hadi yes. Şimdi Moritanya. Biz geliyoruz. Korkulu rüyanız geliyor. Burada olma. Biz şuradan hiç İspanya ve Fas biz oradan geçerken bize bir şey demiyorlar mı? Bu gemileri vurmuyorlar mı? Çok saçma. E, tamam askerde ezdik. Yes. Yaşasın ırkımız. Yes. Bayağı iyiyiz abi. Kim? Ne? Mesela ülkeye nasıl saldırı? Ya Yunanistan yine mi? Öf öf Yunanistan. Hep yine isyan çıkartıyorlar. Bu kez ben Yunanistan en az beş yıldız yapacağım. Öyle full Yunanistan'a basacağım. Full. Kararlıyım abi. Bu ne ya? Tunus'ta çıkarıyorlar. Aa. Moritanya'ya mı geliyorlar? Ezdik, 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 ezdik. Japonya. Ee, gel bir daha gel bakayım. Gel hadi. Gel, ne oldu? Neyse ben biraz Yunanistan tekrar alacak böyle geleyim, tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ee, Yunanistan'ı yenebilecek güce geldim. Biraz geç oluyor ama videoyu kanala videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi Yunanistancık burada. Görüşürüz Yunanistan. F on altılar kalksın acil. Ondan sonra Mısır yenmeye çalışacağım. Biraz zor olabilir ama yapacağız. Hadi. Hadi. Türk komandoları hadi. Haydi haydi haydi. Hadi. Ava. Yes. Romanya mı? Yes. Ezmişiz. İsyancılar mı?
Ee, tamam. Romanya biraz tık tık da oyu iki yaptık lan Romanya'yı. Tık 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 tık. Bir oldu. Hemen şöyle saniyede elli bir nokta sekiz kazanıyoruz. Abi ben Mısır, Suudi Arabistan'ı bir tekrar alsam herhalde uçacağız. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi gözetim tamam. Şunu bir yüz elli yapak iyidir. Ay yüz altmış oldu tamam. Ee, tak tak tak. Abi çok az şeyimiz var. Ee, gemimiz gelmiş buraya. Buğday, buğday, buğday. Koy, düşür uçağa. Ee, şimdi on bir buğdayı gelelim İtalya limanına. Ben şu Almanya ve Brezilya'ya artık gitmiyorum bu arada arkadaşlar. Ee, satmak. Bat. Aa, bende boya varmış. Tak. Ee, tamam. Aha nerede? Bulgaristan'da. Yes, yes, yes. Bir saniye arkadaşlar, ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, ezan bitti, tekrar geldim. Şu an Bulgaristan'ı tekrar alıyoruz. Bütün ekipler çabuk çıkın. Daha Rusya'yı başımıza bela alıyoruz. Çünkü Rusya Bulgaristan iktidar ülkesi. Önce bölgedeki Rusları bitirdik. Şimdi Bulgarlara geri döndük. Ve onları da bitirdik. Her zamanki gibi yine Türkiye kazandı. Bas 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 bas. Oyunu seviyorum ya. Çok iyi. Pat pat pat. Oyu iki yaptık. Tamam. Şimdi başka ne yapabiliriz bu videoda? Yine Moritanya'ya saldırmışlar. Moritanya, Moritanya. Ay Moritanya fena direniyor ya. Kim saldırıyor Moritanya onu da bilmiyorum. Ama saldırsalar bile sonuçsuz geri döneceklerinden emin olsunlar. Fas. Fas'ı bir düşünebiliriz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.